بسم الله الرحمن الرحيم.
Bugün bir hadis sohbeti yapacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in azadlı kölesi Sevban radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yer benim için o derece dürülüp toplatıldı ki ben onun şark taraflarını ve garp taraflarını gördüm. Bana sarı veya kırmızı ve beyaz, yani altın ve gümüş hazineleri de verildi. Ve bana senin ümmetinin mülkü senin için dürülüp toplatılan alanlara kadar genişleyecektir denildi. Ben Allah Azze ve Celle'den şu üç şeyi veya şunları üç defa istedim. Allah'ım, ümmetimin başına tümünü helak edecek bir açlık felaketini musallat etmemesini ve ümmetimi fırka fırka yapıp birbiriyle savaşmak ve iç harple bazısına bazısının azabını tattırmamasını da istedim. Bu isteklere karşı Allah tarafından bana ben bir hüküm verdiğim zaman artık o hükmün infaz edilmemesine mahal yoktur. Ve ben senin ümmetin başına onları tümüyle helak edecek bir açlık felaketini musallat etmeyeceğim. Ve dünyanın çevresi arasında bulunan kafir düşmanları ümmetin aleyhinde toplamayacağım ki ümmetinin bazısı diğer bazısını yok etsin ve birbirini öldürsün buyurdu. Ümmetimin içine kılıç konulduğu, yani iç savaş olduğu zaman artık kıyamet gününe kadar kılıç onlardan kaldırılmayacak, yani iç savaş son bulmayacaktır. Ümmetimden bazı kabileler putlara tapacak ve ümmetimden bazı kabileler de müşriklere iltihak edecektir. Kıyamete yakın zamanlarda otuza yakın çok yalancı deccal muhakkak olacak. Deccalların hepsi peygamber olduğunu söyleyecektir. Halbuki peygamberlerin sonuncusu benim ve benden sonra peygamber yoktur. Allah Azze ve Celle'nin emri ki bütün müminlerin toptan vefat etme belirtisi olan bir rüzgardır. Gelinceye kadar ümmetimden bir zümre daima hak yol üzerinde kalıp ilahi yardıma mazhar olacak, muhalifleri onlara zarar veremeyecektir. Ebu'l Hasan dedi ki, Ebu Abdillah yani İbn-i Mace bu hadisin rivayetini bitirince bu ne kadar dehşetli bir hadistir dedi. Evet, Günümüzde yaşadığımız acı, ızdırap belki bizim halimizi en güzel anlatan hadislerden birisi.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.